İçimdeki ses bazen al başını git diyor, diğer yandan da gitsen ne olacak, Müge Anlı sonunda buluyor diyor.
Hiç aranızda böyle sevdiği için çok büyük fedakarlık yaptım, şöyle bir şey yaptım diyen var mı?
Abi ben bir tane sevdiğim kız için diğer sevdiğimden vazgeçtim.
Biz buna fedakarlık demiyoruz, biz buna çapkınlık diyoruz.
Abi öyle deme ama ikisi de güzeldi.
Abi böyle bir şey yok.
Oldu.
Ayrıldığım kız daha güzeldi. Ondan vazgeçtim.
Ha, demek ki ikincisinden de ayrılmışsın.
Ondan da ayrıldım.
Ha, o belli. Onu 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 başka bir şey için mi terk ettin yoksa o net düz ayrıldın mı?
Ya abi o beni terk etti.
Bir şey söyleyeyim, sen hak etmişsin.
Bir günlüğüne ünlü olsaydın ne yapardın?
Ünsüz geçirdiğim günlere yanardım yani.
Anneme dedim üç adama gideceğim. Dedi üç adamdakinin baban duymasın gözü.
Maksimum ses mega maksimum. Herkese bellidir bizdeki aksiyon. Stilimiz ele fırlanır ki.
Ne abi? O dizinin tutma sebebi ne?
Ben başlarken iş yani bana dedi ki beş yüz bölüm. Ben de
Bizi fazla çekmeyin. Kız üniversitede okuyor. Burada olduğumuzdan haberi yok, çok kızar. Sadık Bey demiş. Sadık Ateş. Hayır, adı, adını zaten kendi yazmış. Ne, niçin söylemem garip oldu?
Hayır, hayır. Cümlede diyor ya, bizim adımızı söylemeyin diyor ya cümlede.
Aa!
İşler yerinde mi? Nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor? Anlat biraz bize. Şimdi bak bütün herkes merak ediyor yani.
Hayat güzel gidiyor. Lafı nereye getirmek istiyorsun anlamadım ama.
Hayat sana güzel zaten, ne diyeyim?
Arkadaşımın yetmiş T L borcu var. Aylar yıllar geçti, vereceği yok. Buradan tekrar isteyeyim dedim. İstersen söyleme, belli olursa yere sen bilirsin.
Sıkıntı yok abi, versin artık yani.
Maksimum ses mega maksimum. Herkese bellidir bizdeki aksiyon. Stilimiz ele fırlanır ki.
Bir krem var. Sürdünüz, görünmez oldunuz. Neler yapardınız diye sorduk. Çok güzel cevaplar geldi. <laughs> Görünüyor muyum diye aynaya bakardım diye.
İtiraf ediyorum, abim babamın arabasını sattı.
Bunu sen söyle, okuma.
Ertesi gün eve araba çalındı diye geldi.
Oo.
O paraları kızlarla yedi.
Oh.
Nasıl evlenme teklif edersiniz? Ahmet demiş ki al şu yüzüğü, yarın gel işe başla.
altı yıldır alt komşumun Wi-Fi'sini kullanıyorum. Ve hala haberi yok. Çok güzel. Şifreyi nereden öğrendin?
E, çay içmeye gitmiştim. Mikro, e, modemi kaldırdım. Sonra şifreyi gördüm.
Buradan komşuna bir şey söylemek ister misin?
Hakkını helal etsin abi.
Maksimum ses mega maksimum. Herkese bellidir bizdeki
Ben derdimi anlatabiliyorum artık. Onlar da beni anlıyorlar ya da anlıyormuş gibi yapıyorlar.
Ama senin de derdin yok işte.
İyi bir itiraf. Ee, canım ablam, senin en yakın arkadaşınla çıkıyorum. Canım ablam, senin en yakın arkadaşına çıkıyorum. Her gün bize gelme sebebi de bu. Kusura bakma.
Ee, Eser içinden bir sayı tut. Tuttun mu? Kaç? Üç. Üç. İşte küçük düşünüyorsun.
Babamın kredi kartından beş bin T L'lik alışveriş yaptım ve babamın haberi yok. Ay sonu öğrenmez inşallah. beş bin T L'lik alışveriş yaptın.
Aynen.
Ne aldın?
Alışveriş yapmadım daha yani doğrusu. Arkadaşlarla eğlendik.
Maksimum ses mega maksimum. Herkese bellidir biz.
Oğuzhan Koç'a sormuşlar. Oğuzhan Koç meşhur oldu yani. Ne oldu yani?
İlkokulda bir kız seni seviyorum dedi diye uçan tekme atmıştım.
Murat Boz on senelik jüri neredeyse, sen ise daha dünkü jürisin.
Benimle röportaj yaptığın günleri hatırlatırım. Bir günlüğüne ünlü olsaydım Boğaz'daki yalımda viskimi yudumlarken önümden geçen teknelere taş atardım.
Orada bu.
Devamı çok güzel. Fakirlik gururu işte, hiç gitmiyor demiş.
Gel omuzuma yaslan. Şari benimle misin bu akşam?
Namaz kılarken sesli bir şekilde annem Allahu Ekber diyorsa, sesli bir şekilde diyorsa bu ocaktaki yemeğe bak demektir. Senin bile para kazandığın bu ülkede para kazanamayan gençlere ne tavsiye edersin mesela?
Talk show yapsınlar.
Milli Piyango'da büyük ikramiye sana çıksa ne yapardın? Dünyanın öbür ucunda kaynanama ev alırdım, oraya yerleştirirdim. Ben bizden uzak Allah'a yakın olsun demiş. Ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz diye. İsmimi avucuna yaz ki aklına geldikçe avucunu yalarsın artık demiş.
Bir sene boyunca sevgilim var yalanı söyledim. Her ağladığımda sevgilimle kavga ettim sanıyorlardı. Oh. Bunların hepsi yokluktan.
Annem her Fener maçında Fenerbahçe gol atacak dediğinde Fener gol yiyor. Annemi başka odaya kilitliyorum demiş.
Beyazı on yedi yıldan beri seyrediyoruz arkadaşlar.
Daha duygusal abi. Dile kolay. on yedi yıl diye yeniden başla.
Dile kolay on yedi koca yıl.
Devam et abi.
Hepimizin anasını ağlattı.
İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Kız arkadaşımı Ankara'ya okul gezisine diye Bursa'ya aile düğününe götürmüştüm. Annesi aradığında Bursa'dan İstanbul'a kırk sekiz dakikada gelmiştik. beş yüz yirmi iki T L trafik cezası ile sevgiler.
Eski sevgilime hala seni seviyorum dedim. Ben sevmiyorum deyince ben de zaten halama yazmıştım dedim.
Oh God. Oh God.
O kadar İngilizceyi biz de konuşuyoruz ya.
Oh God.
Öğrenciye ev vermem diyen hacı amcaya Mersin Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi'nde okuyoruz dedik. Üç ay kira almadı. Cep telefonuyla yaptığınız en büyük hata nedir dedik seyircilerimize. Sevgililerime ayrı ayrı mesaj göndereyim derken yanlışlıkla grup kurmuşum demiş.
Sevgilim saz çalınmasına bayıldığı için bir yıldır saz çalabildiğimi söylüyorum. Bunu izliyorsa ona itirafım olsun, ben saz çalmayı bilmiyorum.
Meraka bak, dizide zengin rolünü oynayanlar gerçekten de kahvaltıları, kahvaltılarını hem hep bir lokma alıp çıkıyorlar mı? Yoksa bizim gibi ailecek üç ekmeği birden mi yiyorlar? <laughs> Abi Cem Yılmaz'ın yanında, senin yanında, Zafer Algöz'ün yanında, Özkan abinin yanında yetişiyor öyle ya.
Ha Cem dedin aklıma geldi. Evde kullanmadığı espriler varmış. Ben size ben söyleyeyim.
İçimdeki sesle ilgili seyircilerimize sorduk. Minibüste yer isteyen teyzeye, teyze oje sürmeyi biliyorsun, ayakta durmayı mı bilmeyeceksin diyor.
İş arkadaşlarıma cenazemiz var deyip buraya geldim.
İki sene önce balık yemeye gittik bir yere. Abim, ben, annem, abimin eşi, yeğenim falan oturuyoruz. Nuri abi, Nuri Alço e, geldi. Nuri Alço geldi. Uzaktan da beni gördü. Anneciğim bak dedim, Nuri Alço dedim. Aa falan dedim. Nuri abi de bize doğru saygısından, yani anne var falan diye yanaşırken. <laughs> Teyzeciğim nasılsınız dedi Nuri Alço anneme. Annem de bardağın üzerini kapatıp iyiyim evladım. <laughs>